Merhaba çocuklar, Refleks on altı ile devam ediyoruz. Zihinden çarpma işlemlerini göreceğiz. Bakalım hayatın içinde nerede karşılaşıyormuşuz? Bir fabrikada fabrikanın patronuyla orada çalışan bir işçi konuşuyorlar. Erkan hızlı bir şekilde makineleri dolaşacağız ve üretim hakkında bilgi toplayacağız diyor. Erkan da tamam efendim diyor ve makineleri dolaşmaya başlıyorlar. altmış bir çarpı yirmi sekiz adet bisküvi üretiyormuş. Erkan o sırada not alıyor. Genel durumlar yaklaşık olarak nasıl Erkan? Erkan düşünüyor. Daha hesaplayamadım Fatih Bey diyor. Fatih Bey kızmakta çok haklı ama nasıl olur diyor. Sizce Erkan neden hızlı cevap veremedi çocuklar? Çünkü zihinden işlem yapmayı sanırım bilmiyordu. Şimdi biz bunları göreceğiz. Başka hayatın içinde nerede karşılaşırız bu gibi durumlarda? Hadi görelim bunu. Sırada bir hikayemiz var. Bir bilim kadınıyla kızı dağın orada eteklerinde konuşuyorlar. Sence bu dağın yüksekliği kaç metredir?
üç yüz on iki metredir.
Yok, yaklaşamadın. Söylediğinden dört kat daha yüksek.
üç yüz on iki çarpı dört. Hmm. Bir düşüneyim. dört çarpı iki sekiz. dört çarpı bir dört.
Neden hala cevap veremedin? İşlemi yapman çok uzun sürdü.
Çünkü elimde kağıt kalem yok ve zihinden yapmak çok zor oluyor.
Nasıl yapıyorsun ki?
İşte öğrendiğim gibi alt alta yazıp çarpıyorum.
Bunun daha kolay bir yöntemi var. Sana göstermemi ister misin?
Çok isterim.
Hadi çocuklar, o zaman zihinden çarpma işleminin kolay yöntemlerini görelim. Şimdi başlayalım. Çarpma işleminin kolay yollarına bakalım şimdi. Kolay yollarından ilki gelsin. on, yüz, bin ile çarpma işlemini göreceğiz. Sıfırlar yokmuş gibi işlem yapılır ve en son sonuca toplam sıfırlar eklenir. Ne demek mi istiyorum? Şimdi sıfırlar yokmuş gibi işlem yapıyorum. altı ile dördü çarpıyorum, yirmi dört buluyorum. Burada kaç tane sıfır var? Bir tane. Burada kaç tane var? iki tane. Toplamda da yanına o zaman kaç tane sıfır ekliyormuşum? üç tane sıfır ekliyormuşum. Diğer yöntemim ise beş ile zihinden çarpma. Bu çok önemli. Buna dikkat edelim. beş ile zihinden çarpma yapılırken sayı on ile çarpılıp ikiye bölünür. Ne demek mi istiyorum? Şimdi ona bakalım. on ile çarpmak ne demek aslında? elli dört çarpı beş çarpı iki. Bakın burada ne var? Ben burayı on ile çarpabilirim. Ama aslında beş ile çarpmak istediğim için şuradaki fazla çarpma işlemini ikiye bölerek gideriyorum. Ben beş yirmi beş, yüz yirmi beş, elli için hepsini aynı düşünebilirim. Çünkü bunların hepsini neye tamamlayabilirim? on, yüz, bin, yine aynı şekilde yüze tamamlayabilirim. Burayı iki ile çarpar, iki ile bölerim. yirmi beş de kolay yolda ise yüz ile çarpar, dörde bölerim. Çünkü neden? dört katıdır ki buradaki dört çarpma işlemini yok edeyim. yüz yirmi beşte ise sekiz katı ya, bin ile çarparım sayıyı sekize bölerim. ellide ise ne yaparım? iki ile çarpıyorum ya, o zaman sayıyı yüz ile çarparım, ikiye bölerim ki şuradaki ikiler ne olacaktır? Sadeleşecektir. Bu yöntemi tüm böyle on, yüz, bine tamamlanan sayılarda kullanabilirim. O zaman elli dört sayısını ne yapmak daha kolay? Evet, on ile çarpmak daha kolay. O zaman ben elli dördü on ile çarpıyorum, yanına yani bir sıfır ekliyorum, beş yüz kırk. Sonra da beş yüz kırkı kolayca ikiye bölüyorum ve iki yüz yetmiş sayısına ulaşıyorum. Diğer yöntemdeyim. Onluklarına ve birliklerine ayırarak çarpma. Çarpanlardan birini onluklarını ve birliklerini ayırıp ayrı ayrı çarptıktan sonra sonuçları ne yapabiliriz? Toplayabiliriz. kırk yedi çarpı üçü çarpmak için, bak bu çok kullanışlı bir yöntemdir. kırk artı yedi şeklinde onluklarını ve birliklerini ayırdım. kırk üç ile çarptım yüz yirmi, yedi üç ile çarptım yirmi bir, sonra topladım yüz kırk bir. Genellikle zihinden çarpma işlemlerinde bu kullanılır. Şimdi yine sekiz saniyede kazan oyunu oynayacağız. Toplama çıkarma işleminde olduğu gibi burada da ben soruyu açacağım ve size sekiz saniye vereceğim. sekiz saniye süreniz dolduktan sonra da ben cevabı yapacağım. Hadi isterseniz başlayalım. Gelsin birinci sorumuz. Süremiz doldu çocuklar. Yapanları tebrik ediyorum. Şimdi nasıl yapabiliriz? Sıfırları kenara ekleriz. Yani burada iki sıfır var, bir sıfır var. Toplamda üç sıfır sonuna ekleyeceğim. on sekizde ikiyi çarptım, otuz altı. Yanına da üç sıfır ekledim. otuz altı bin cevabına ulaştım. Şimdi diğer soruya geçelim. Evet çocuklar, süremiz doldu. Tebrik ediyorum, çok hızlısınız. Burada ne yapmıştık? Yüze tamamlama olayı yapmıştık. Ben iki yüz kırkı yüz ile çarparım, sonra da dörde bölerim. Çünkü yirmi beş çarpı dört neydi? yüz demekti. Burada da yine sıfırlar var. iki sıfır burada, bir sıfır daha. Sonuna ben üç tane sıfır ekliyorum. yirmi dört ile de biri çarptım. Ne oldu? yirmi dört bin oldu. Ben ne yapacağım şimdi yirmi dört bini? dörde böleceğim değil mi? dörde bölerken de yirmi dördü dörde böldüm. Cevabım ne çıktı? altı. O zaman altı bin olarak cevaba kolayca hemen ulaştım. Diğer soruya geçtik.
Evet çocuklar, süremiz doldu. on iki ile elliyi çarparken ne yapacağım? Ben yüz ile çarpabilirim ve ikiye bölebilirim. Çünkü elli çarpı iki yüze eşittir. on iki çarpı yüz yaptım. Yanına direkt sıfırları koydum. bin iki yüz olarak buldum. bin iki yüzü de böldüm ikiye, altı yüz olarak cevabıma ulaştım. İşte son sorudayız. Süremiz doldu çocuklar. Hepinizi tebrik ediyorum. Onluklarını ve birliklerini ayırarak yapabiliriz ya da daha farklı bir yöntem seçebiliriz. yirmiyi altı ile çarparım. ikiyi altı ile çarparım. yirmi ile altıyı çarptım yüz yirmi. altı ile ikiyi çarptım on iki. Topladım yüz otuz iki olarak cevabıma ulaştım. Şimdi sıra geldi neler öğrendik kısmımıza. Neler öğrendik kısmımızdaki etkinliklerimize bakalım. Bir şeker dükkanının sahibi rafında bulunan belli sayıdaki bir tanesinin içinde kırk sekiz tane şeker olan eş kavanozlardaki toplam şeker sayısını zihninden işlemlerini yaparak hesaplamıştır. Buna göre toplam kavanoz sayısını bulalım. Şimdi içinde kırk sekiz adet var ve burada belli adet ne varmış? Kavanoz varmış. E bütün şekerlerin sayısını bulmak için ne yapması gerekiyordu? İçindekilerle kavanoz sayısını çarpması gerekiyordu. Peki burada zihninden kolay bir işlem yapmış. yüz ile çarpıp dörde bölmüş. Bu ne demekti? yirmi beş çarpı dört neydi çocuklar? yüze eşitti değil mi? O yüzden kolayca yüz ile çarpıp dörde bölüyordu. Yani aslında kavanoz sayısı neymiş? yirmi beşmiş. Çünkü kırk sekiz çarpı yirmi beş işlemini zihninden kolayca yapmaya çalışmış.